Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu ihramdan çıkış. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve an Ayşe radıyallahu anha kalet kâle Resulullah sellem İza rameytum ve halaktum fekad halle lekumut tayyibu ve kullu şeyin illa illa nisa. Ravahu Ahmed ve Ebu Davud ve fi isnadi zayıfun, da'fun. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun naklettiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Cemreleri taşlayıp saçınızı tıraş ettiğiniz zaman kadınlara yaklaşmak dışında koku sürmek ve, ve diğer her şeyi size helal olur. Bakalım bu hadisten dört mezhep imamlarımız nasıl hüküm çıkarmışlar. Hadise göre Cemre-i Akabe'yi taşlamak ve saçı tıraş etmekle birinci tahallül gerçekleşmiş olur. Ve kadınlara yaklaşmak dışındaki bütün ihram yasakları ise serbest hale gelir. Fakat hadis zayıftır. İbn Abbas Allah ondan razı olsun. Evet, söz konusu tahallülün sadece şeytan taşlamakla gerçekleşeceği hususunda fetva vermiştir. Alimlerin ittifak ettiğine göre tahallül yani ihram yasaklarının kalkması tam olarak bayram günü yapılan şu amellerle gerçekleşir. Bütün bunlar olmadıkça evet yani her şey size helal olmaz. Nedir bu? Birincisi şeytan taşlamak. İki, saçı tıraş etmek. Üç, ifade tavafını yapmak. Tahallül ikiye ayrılır. Birinci ve küçük tahallül, ikinci veya büyük tahallül ikiye ayrılır. Evet, birinci tahallül Hanefilere göre birinci tahallül sadece başı tıraş etmekle gerçekleşir. Baş tıraş oldu mu yani evetse yani kadına yaklaşmak dışında her şey halal kılar, kılınır. Eğer hacı şeytan taşlayıp kurban kesmiş ve ifaze tavafını yapmış olsa onlara göre ihram, ihram yasakları kalkmış olmaz. Çünkü bir ibadetin yasaklanan, yasaklarının kalkmış olması o ibadet, ibadetten çıkmış demektir. Bu da o ibadetin rüknüyle olmaz. Aksine o ibadette yapılması yasak olan şeylerle olur. Bu da en az miktarıyla gerçekleşir. Şafilere göre tahallül şeytan taşlama, saçı tıraş etme ve ifaze tavafı ve ifaze veya ziyaret tavafını yapmak, ikisini yapmakla gerçekleşir. Bu hususta ifrat, temettü ve kıran hacı yapanlar arasında bir fark yoktur. Yani üç hacın da şartları aynıdır. Çünkü Şafilere göre kurban kesmenin tahallüle bir etkisi yoktur.
Şafilere göre kurban kesmenin, yani kurban kestim artık her şey bana halaldır diye bir kural yoktur. İmam Malik ve Ahmet'e göre birinci tahallül İbni Abbas'ın şu sözünden dolayı sadece Cemre-i Akabe'ye taş atmakla gerçekleşmiş olur. Cemre'yi taşladığınız zaman kadınlara yaklaşmak dışında her şey size halal olur İmam Malik ve Ahmet'e göre. Üç mezhep imamına göre birinci veya küçük tahallüle ile, tahallül ile kadınlara yaklaşmak dışında bütün ihram yasakları size serbest hale gelir. İmam Malik'e göre ise kadınlara yaklaşmak, avlanmak ve koku sürünmek dışında bütün ihram yasakları serbest olur. Ancak onlara göre bu durumda koku süren kimsenin fidye vermesi gerekmez. Yani koku sürdü mü o fidye gerekmez onun için. Büyük tahallül ise, evet, bu tahallülde kadınlara yaklaşmak da dahil olmak üzere bütün ihram yasakları serbest olur. İmam-ı Azam'a göre bu tahallül daha önce saçını tıraş etmiş olanlar için ifaze tavafını yapmakla gerçekleşir. Önce tavaf etmiş olsa bile saçını tıraş etmeden ihram yasakları sona, sona ermez. İmam-ı Azam'a göre ihram yasaklarının sona ermesi say etmeye bağlı değildir. Çünkü onlara göre say etmek vaciptir. Evet, Şafilere göre büyük tahallül, kişi kudum tavafını yaptıktan sonra say etmişse, şeytan taşladıktan, taşladıktan, saçı tıraş ettikten ve tavafı yaptıktan sonra gerçekleşir o zaman. Fakat kudum tavafından sonra say etmemişse ikinci tahallülün gerçekleşmesi için ifaze tavafından sonra say etmesi gerekir. İmam-ı Azam'a göre gelince onlara göre büyük tahallül saçını kesip ifazeden önce Cemre-i Akabe'yi taşlamış kişi için Şafilerde sözünü ettiğimiz say, ta, say tapmış olması, sayı tapmış olması şartıyla ifaze tavafını yapınca gerçekleşmiş olur. Buna göre Müslümanların müçtehit imamlarının görüşü, görüş birliğiyle Cemre-i Akabe'yi taşlamak, kurban kesmek, saçı tıraş etmek ve say etmiş olma, etmek etmiş olmak şartıyla ifaze tavafını yapmakla büyük tahallül gerçekleşmiş olur. Ancak bunları yaptıktan sonra hacının, haccın geri kalan görevleri olan üç cemreyi taşlama, teşrik günlerinin gecelerinde Mina'da geceleme ve veda tavafını yerine getirmesi gerekir. Aslında en güzel uygunu budur ki, yani bütün bunları yapmadıkça ihramdan çıkmamak ve her şey ona halal olmaz. Yani en iyisi nedir? Demek ki hem şeytanı taşlama, hem e, saçını tıraş etme ve tavaf, say vesaire ve kurban kesme en uygunu odur yani. O daha iyidir. Bütün bunları yaptıktan sonra daha rahat bir şekilde ihramdan çıkması ve her şey kendine halal kılması daha evladır. Cenab-ı Hak bu şekilde okumayı ve bu görevi bu şekilde yerine getirmeyi ve bu şekilde anlamayı ve faydalı olmayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Yine burada gıybetle ilgili yani bir kısa bir söz vardır. O söz nedir? Şudur. Bakın şimdi. Evet. Senin özür olarak eğer ben haram yiyorsam takvasıyla bilinen filan adam da yiyor. Eğer sultanın malını kabul ediyorsam filan adam da kabul ediyor demen cehaletin ta kendisidir. Mesela fıkıh kuralında halal ve haram konusunda hiçbir kişi bize örnek değildir. Bize örnek ancak kimdir? Efendimiz Aleyhisselam'dır. Bir adam alimdir. Evet, haram yediği zaman filan adam haram yiyor, ben de yiyeyim. Veya filan adam çok takvalıdır. Sultanın malını yiyor. Niye bana haram olsun ki? Veya filan adam çok büyük bir alimdir. Hanımı çarşafta değil pardüsündedir. Niye onun hanım pardüsünde? Benimki de pardüsüne girsin. Niye o öyle gibi? Öyleyse halaldır. Yani hiç kimse halala haram demez, harama da halal deme hakkına sahip değildir. Bizim için bu konuda yalnız Efendimiz ve Efendimizin ailesi örnektir. Çünkü Efendimiz Selam her yönde bize örnektir. Onun hanımlarını da bizim hanımlarımıza örnektir. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e ne emretmişse o da kendi çoluğu çocuğuna, hanımlarına emretmişse. Etmiş ve onların yaşantısı bize birebir nedir? Örnektir. Onun dışında hiçbir hoca, hiçbir hacı, hiçbir cemaat, hiçbir hizip, hiçbir örgüt bize örnek değildir. Örnek yalnız ve yalnız Efendimiz ve ailesidir. Cenab-ı Hak Efendimiz ve ailesine ittiba edenlerden eylesin ve onun dışındaki filan şeyh, filan hoca, filan örgüt, filan cemaat lideri örnek tutup da ki o, o cehenneme razıysa sen de cehenneme razı mısın? Öyleyse onları kendimize örnek almayalım. Yalnız ve yalnız Efendimiz'i ve ailesini kendi örnek olan müminlerden eylesin bizleri Cenab-ı Hak. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.